Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün tatil vlog ve tatil, yani yarın tatile gidiyoruz. Gerçekten acayip heyecanlıyım. Vlogumu akşamdan başlatmak istedim çünkü siz de bu heyecanımı görün istedim arkadaşlar. Şu an odamdayım. Birazdan size valizlerimi göstereyim. Valizlerimizi hazırladık.
Arkadaşlar ben de çok heyecanlıyım bu arada, dişim çıktı.
Arkadaşlar bu arada yarın sabah erkenden çıkacağız. O yüzden hani çok geç yatmamamız lazım. Ben bir duşa girip öyle uzanmak istiyorum. Çünkü Eflin de diyor ki orada gireriz. Yani böyle şu anda. <laughs> Şu anda akşama. Size valizlerimi göstereceğim. Arkadaşlar valizlerimiz burada. Burada çantam, yolculuk çantam. Burada da valizim var ve burada da Eflin'le ikimizin ceketleri. Çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar tatil valizi ve tatil yolculuk çantamı hazırladım. Videoları hem Sevimli Kardeşler TV kanalımdan hem de Tuana Zeybek kanalımdan bulabilirsiniz. Yani şu an akşam ve gerçekten çok heyecanlıyım ve inanamıyorum. Yani yarın tatile gidiyoruz. Çünkü babam ayarladığı için gerçekten hiçbir şey bilmiyoruz. Yaklaşık 2-3 günlük bir tatil olacak. Çok heyecanlıyım. Ve bunların da vloglarını sizlerle paylaşacağım. Yarın erkenden yola çıkacağız. Oo! Evet, burada da bana yarın yolculukta eşlik edecek arkadaşım Avokado var. Onunla böyle oturuyoruz. Arkadaşlar yarın tatile gidiyoruz ve çok heyecanlıyız. Gerçekten inanamıyoruz yarın tatile gittiğimize. Eflin, yarın seninle yüzecek miyiz?
Evet.
<laughs> Şu an evde. <laughs> Çıldırıyoruz.
Hadi taşıma.
Aa, boynum. Arkadaşlar ben duştan çıktım. Saat yaklaşık 1'e geliyor. Uyumam lazım. Uykum var ama uyuyamıyorum. Yani değişik bir ruh hali içerisindeyim. Şimdi giyineceğim. Yani biraz daha uyumaya çalışacağım. Ne yapabileceğim bilmiyorum. Heyecanlıyım çünkü nereye gideceğimizi gerçekten bilmiyorum. Hatta babam dedi ki otel yerine ev tutabiliriz dedi. Yani babam şu an ne yapacak bilmiyoruz gerçekten. Bütün aile şaşkınlık içerisinde babamı izliyoruz. Her neyse yarın göreceğiz.
<sighs> Hafiften de bir böyle uyku bastırmalı değil artık.
Aslında beklenmedik bir tatil ya. Hani hesapta olmayan bir tatil olduğu için çok sevindik sanırım biz. Bir de okulların açılması da ertelendi. Üstüne üstlük. Bu da tam tatil oldu. Yani aslında biz cumartesi pazar dönecektik.
Gerçekten.
Yani pazar günü falan cumartesi dönecektik. Pazartesi okula gidecektin Tuana. Ama şimdi onunla ilgili bir zaman kısıtlamamız yok.
Şimdi gitmeyeceğim.
Biraz daha özgürüz bu konuda.
Evet. Yani arkadaşlar ben de hayallerim yıkılmıştı. Neden diyeceksiniz? Bir havuz kurmadan da yaz tatilini bitirmeyeyim diyordum. Artık bitirmeyeceğim. Arkadaşlar beni biraz uyku bastırdı. Artık uyumaya çalışacağım. Zaten yarın... Allah bismillah. Zaten yarın babam diyor ki çok erken kalkacağız diyor. Zaten yarın size yolda çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi uyuma çabaları. Çok heyecanlıyım ya. Arkadaşlar ben daha kalkamadım çünkü zaten hani çok olmamıştı yatalı. Böyle.
Ama gideceğiz. Hadi hazırlanın kızlar. Arabaya biniyoruz, arabada uyursunuz artık. Kızlar yola çıkacağız. Haydi arabaya binelim, arabada uyuyalım. Guguk guk. <laughs> Guguk guk, sabah oldu. Haydi. Bak. <laughs> Kuş da benimle beraber. Guguk guk diyor kuş da benimle beraber. Sabah oldu. Guguk guk. Hadi uyanın. Hadi arabaya binelim, arabada uyursunuz.
Ay.
<laughs> Guguk guk. Eflin sabah oldu, arabaya biniyoruz.
Ben uyanığım zaten anne.
Uyanıksın, giyinmişsin bile. Değil mi? Hemen arabaya bineceğiz. Hadi, hadi kuzum bakalım.
Arkadaşlar artık hazırım. Şimdi aşağı iniyoruz. Zaten arabayı iner inmez yatacağım. Çok yorgunum ya. Hala da uykum yani full. Arkadaşlar biz arabaya bindik. Şimdi yatacağız.
Evet arkadaşlar, ben uyandım ve güneş şu an çok güzel çarpıyor. Eflin hala uyuyor. Saat şu anda 8.30. Ama uykum şu an artık yok.
Bir saatlik yolumuz kaldı.
Böyle evet, bir saatlik yolumuz kalmış. Tabii anne, bu yol Antalya'dan biraz daha kısa bizim için.
Tabii tabii biz Kuşadası'na yakınız. Antalya bize 4 saat.
Çok şükür.
Kuşadası
Arkadaşlar çünkü Antalya'da yatıp kalkıyorduk, yol bitmiyordu. Şimdi arabada böyle oturuyorum. Yeni kalktım.
Adaland sanırım değil mi burası? Evet, Adaland.
Kocaman.
Adaland'dan geçiyoruz.
Arkadaşlar Kuşadası'na girdik.
Eflin uyandın mı?
Şimdi kahvaltı yapacağız, ondan sonra da evimize gideceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda Kuşadası'ndayız ve çok karnımız acıktığı için bir yemek molası verdik. Yani kahvaltı molası verdik. Şimdi evimize gideceğiz değil mi anne?
Evet.
Evet arkadaşlar, tabii ki de annemin yerine kurulmuş durumdayım. Babam da burada. Şimdi artık evimize doğru yol alacağız. Gerçekten merak ediyorum. Bakalım babam bize nasıl bir tatil planı. <laughs> Ay babam da değişik değişik bakıyor. Size yolu göstereyim. Ya sonunda artık ulaştık. Ve bence yol çok uzun sürmedi yani. Uyandıktan yaklaşık yarım saat, bir saat sonra hani geldik. Yolculuk benim için, yolculuğu puanlarsam 10'da 9. Gayet güzel bir yolculuktu. Rahat bir yolculuktu. Şoförümüz Mehmet Bey bize güzel bir yolculuk <laughs> verdi. Teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Hizmetinizden memnun kaldık. Böyle gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi işte böyle ilerliyoruz. Babacığım şu anda neredeyiz? Tam olarak.
Davutlara doğru devam ediyoruz.
Davutlara doğru devam ediyoruz.
Heyecanlı ve canlı olarak.
Ay çok heyecanlıyım gerçekten arkadaşlar.
Evet.
Bu arada bu da kolonyamız. Limon kolonyası. Bakalım nasıl bir ev bizi bekliyor. Heyecanlıyım.
Aslında ilk defa kendimiz ayarlamadık. Tuana.
Çünkü biz normalde hep annemle ikimiz bakıyorduk.
Baban bakıyordu.
Hani ondan sonra babama danışıyorduk.
Şimdi babanın arkadaşı ayarlamış oldu. Biz evi ilk defa göreceğiz.
Babam da ilk defa görecek bu arada.
Evet.
Öyle bir şey de var.
Hepimiz ilk defa göreceğiz.
Hani biraz tırsıyorum, biraz da mutluyum. Hani hangi duygu hal içerisinde bulunacağım gerçekten şaşırmış durumdayım.
Kendilerinin bir açıklama yapmadıklarını duyurdu. Açıklamada fiyatların 2022'den önce açıklanmasının mümkün olmadığı ifade edildi.
Evet arkadaşlar, biz evimize yerleştik. Şimdi çok heyecanlıyım. Denize gireceğim. Mis gibi deniz kokuyor bu arada. Gelin, araba geliyor. Çok heyecanlıyım. Denizi gerçekten acayip özledim. Zaten vloglar ve oda turu belki gelir. Bilmiyorum şu anda. Mutlaka gelecek. Hadi o zaman denize gidelim.